Böyle bir geceyi düzenlemekte emeği geçen başta belediye başkanıma ve Celalettin Kurt hocama teşekkür ederim. Unutma sensizlik sonumdur benim. Kimseler bilmesin, yar bilsin yeter. Rüyalarda değsin tenine tenim. Böyle bir sevdanın başka eşi yok. Unutma sensizlik sonumdur benim. Yarim yanımdaysa o an bitmesin. Gözümü kapadım, yarim gitmesin. Aşksız yarınlara ömür yetmesin. Unutma sensizlik sonumdur benim. Sanmayın bu sevgim yalnızca rüya. Eli elimdeydi, hayalmiş güya. Gözlerin aklımda, gezdim ben yaya. Unutma sensizlik sonumdur benim. Bir yağmur damlası yar sana gelse, sevgin çöller aşıp dağları delse, hasretin gözümde ceyhanca selse, unutma sensizlik sonumdur benim. Sevdalın ne senden ne aşktan bıkar. Yoksun sevdiceğim gözyaşım akar. Yar hasretin beni kor gibi yakar. Unutma sensizlik sonumdur benim. Teşekkür ediyorum.